Selçuk Bey'in torunu olan Çağrı Bey yaklaşık 990 yılında doğdu. Babası Mikail gayrimüslim Türklere karşı çıktığı bir savaşta şehit düşünce kardeşi Tuğrul Bey ile birlikte dedeleri Selçuk'un himayesinde yetiştiler. Selçuk Bey'in ölümünden sonra ailenin başına töre gereğince büyük evlat olarak Arslan Yabgu geçti. Babaları Mikail'e bağlı küçük bir Türkmen grubunun başında bulunan Çağrı ile Tuğrul Bey, Arslan Yabgu'ya zayıf bir bağla bağlı bulunuyorlardı. Çağrı ve Tuğrul Beyler kendilerine bağlı Türkmen topluluğu ile amcaları Yusuf Yınal ve Musa İnanç Beylerle birlikte daha önce Samanilere yaptıkları yardım karşılığında aile reisi Arslan Yabgu'ya verilen Buhara'ya bağlı Nur kasabasına gelip orayı yurt tutmuşlardı. Karahan hükümdarı Buğrahan'ın Samani devletine son vermesi üzerine Maveraünnehir'de değişen siyasi şartlar dolayısıyla onların müttefiki olan Arslan Yabgu bu defa Karahanlılarla işbirliği yapmaya başladı. Bu sırada Karahanlı hükümdarlarından İlig Han, Nasr'ın hücumuna uğrayan Çağrı ve Tuğrul Beyler Buğrahan'ın hizmetine girmek zorunda kaldılar. Bu hizmet sırasında Buğrahan hile ile Tuğrul Bey'i yakalatıp hapse attırdı. Bunun üzerine mevcut kuvvetleriyle birlikte derhal harekete geçen Çağrı Bey, Buğrahan'ın kendisine karşı da sevk ettiği kuvvetleri bozguna uğratıp birçok Karahanlı kumandanını esir aldı. Bunun üzerine Buğrahan esir kumandanlarına karşılık Tuğrul Bey'i serbest bıraktı. Bu hadiseden sonra Çağrı ve Tuğrul Beyler Buğrahan'ın hizmetinden ayrılarak tekrar Maveraünnehir'e döndüler. Öte yandan İlig Han, Nasr'ın ölümünden sonra Karahanlı hükümdarı Arslan Han tarafından hapsedildiği yerden kaçan Karahanlı Şehzadesi Ali Tegin, Arslan Yabgu'nun yardımıyla Buhara'yı ele geçirip burada bağımsız bir Karahanlı beyliği kurdu ve müttefiki Arslan Yabgu'nun kızıyla evlenmek suretiyle durumunu daha da kuvvetlendirdi. Çağrı Bey 3000 Türkmen atlısıyla Maveraünnehir'den batı yönüne hareket etti. 1015 yılında Gaznelilerin hakimiyetinde bulunan Horasan üzerinden Vali Arslan Cazib'in takibine rağmen süratle geçip Irak'ı Acem bölgesine girdi. Çağrı Bey daha sonra harekatına devam ederek Azerbaycan yoluyla Doğu Anadolu sınırlarını aşıp Van Gölü Havzası'na girdi. İlk olarak Anadolu'ya giren ve özellikle Ermeni kaynaklarında kaydedildiği üzere mızrak, ok ve yaydan ibaret olan silahları çekili, beli kemerli, uzun ve örgülü saçlı, rüzgar gibi uçan Türk atlıları karşısında Bizans kumandanı Senekerim'in sevk ettiği kuvvetler yağmur gibi atılan oklar karşısında yenilgiye uğradılar. Bu sayede Van Gölü Havzası'nın büyük bir kısmı Çağrı Bey'in kontrolüne girdi. Daha sonra Çağrı Bey kuzeye yönelip Gürcülerin oturdukları Nahçıvan tarafına yürüdü.
Bizans'ın Gürcü asıllı kumandanı Liparit'in savaşa cesaret edememesi üzerine Çağrı Bey bütün bölgeyi kolayca hakimiyeti altına aldı. Daha sonra Duvin şehrinin güneyindeki Nig bölgesine ilerleyerek kendilerine karşı koymaya çalışan Bizans kumandanı Vasak Pahlavuni'nin kuvvetlerini bozguna uğrattı. Hatta bu kumandan bozgun sırasında kaçarken Türk askerleri tarafından öldürüldü. Böylece Çağrı Bey Nig bölgesini de ele geçirmiş oldu. Sonuç itibariyle Çağrı Bey ileride yurt edinilmesi maksadıyla başarıyla tamamladığı bu keşif seferi sonunda yol boyunca aldığı takviyelerle birlikte 5000-6000 atlıyı bulan ve o devir için küçük sayılabilen bir Türk kuvvetini Bizans'ın Doğu Anadolu'daki kuvvetlerinin durduramayacak bir derecede olduğunu böylece bizzat tespit etmiş oldu. Çağrı Bey, Arslan Cazim'in takibinden oldukça usta bir şekilde sıyrılarak Azerbaycan, Horasan üzerinden Maveraünnehir'e dönüp kardeşi Tuğrul Bey'in yanına gitti. Bu sırada tarihler 1021'i gösteriyordu. Yaptığı keşif seferi hakkında ona bilgi verirken biz buradaki çok güçlü Karahanlı ve Gazneli devletleriyle mücadele edemeyiz. Ancak Horasan, Azerbaycan ve Doğu Anadolu'ya gidip oralarda hükümdar olabiliriz. Zira oralarda bize karşı koyabilecek hiçbir kuvvete rastlamadım diyerek onu batı yönüne harekete teşvik etti. Bu sırada Selçukluları tam olarak bertaraf etmek isteyen Gazne hükümdarı Sultan Mahmud, Tuğrul ve Çağrı Beylere bir elçi gönderip kendilerine yurt verme teklifinde bulundu. Fakat daha önce amcaları Arslan Yapgu'ya da aynı teklifi yapan Sultan Mahmud onu öldürtmüştü. Bu yüzden bu hileye düşmeyen iki kardeş bu teklifi reddetti. Öte yandan Selçuklu ailesini birbirine düşürmek isteyen Ali Tegin, Yusuf İnal'a bir elçi ve hediyeler göndererek kendisine Selçuklu Yapgusu unvanını verme teklifinde bulundu. Fakat Tuğrul ve Çağrı Beyler olmak üzere Selçuklu ailesinin diğer ileri gelen beyleri buna fırsat vermediler. Bunun üzerine Ali Tegin, Alpkara kumandasında sevk ettiği büyük bir kuvvetle Selçuklulara bir baskın yaptı. Çatışmalarda Yusuf Yınal ve birçok Selçuklu beyi öldürüldü. Fakat kısa zamanda toparlanan Selçuklu askerleri özellikle Çağrı Bey'in sevk ve idaresindeki kuvvetlerle karşı saldırıya geçerek Alpkara komutasındaki Ali Tegin'in ordusunu yenilgiye uğrattılar. Bu çarpışmalarda Alpkara ve pek çok Karahanlı emiri öldürüldü. Fakat Ali Tegin'in devamlı baskı ve saldırıları karşısında zor durumda kalan Tuğrul ve Çağrı Beyler kendilerine tabi Türkmen beyleriyle beraber Ali Tegin'in kendisine verdiği topraklardan ayrılıp Harizm valisi Harun'dan askeri yardım karşılığında elde ettikleri Ribat-ı Maş ve Şurahan'a gidip yerleştiler.
1032 yılında bunlar olurken Selçukluların eski düşmanı Cend Emiri Şahmelik Kurban Bayramı'nda Selçuklulara ani bir baskın yaparak 8.000 kişiyi öldürdü ve pek çok sayıda kişiyi esir aldı. Artık Harizm'deki yurtlarında da oturma imkanı kalmayan Tuğrul ve Çağrı Beylerin idaresindeki yaklaşık 10.000 atlı 1035 yılının ilkbaharında Gazne hakimiyetinde bulunan Horasan'a göç ederek Merv, Serahs ve Ferave arasındaki topraklara Gaznelilerden izin almadan yerleştiler. Gazne valisi Ebulfaz Suri'ye başvurarak yurtsuz ve çaresizlik yüzünden Horasan'a gelmek zorunda kaldıklarını söylediler. Ve ondan askeri hizmet karşılığında oturdukları toprakların kendilerine tahsis edilmesi hususunda Sultan Mesud'a haber vermesini, teklifte bulunmasını söylediler. Durumun kendisine bildirilmesi üzerine Sultan Mesud, Beydoğdu kumandasında sevk ettiği bir ordu ile Selçuklulara karşı askeri bir harekat başlattı. Nesa yöresindeki Hisarı Tak'ta yapılan şiddetli bir savaş sonunda özellikle Çağrı Bey'in büyük askeri kabiliyeti sayesinde Gazne ordusu ağır bir yenilgiye uğratıldı. Bu yenilgi üzerine Sultan Mesud, Merv valisiyle Selçuklu komutanlarına bir mektup gönderdi. Bu mektupta Tuğrul Bey'e Nesa'yı, Çağrı Bey'e Dehistan'ı ve Musa Yabgu'ya Ferave'yi dirlik olarak verdi. Bununla beraber Selçuklularla Gazneliler arasında düşmanlık havası esmekteydi ve her iki taraf da birbirine karşı güven duymamaktaydı. Özellikle Selçuklular kendilerine katılan çok sayıdaki Türkmenler dolayısıyla Gaznelilerden askeri hizmet karşılığında yeni topraklar istiyor. Ayrıca da Karahan hükümdarı Buğrahan ve Harizmşah İsmail ile siyasi ilişkilerde bulunuyorlar. Bütün bu olayları yakından takip eden Gazne hükümdarı Sultan Mesud, Selçukluları Horasan'dan çıkarmak için Hacip Subaşı kumandasındaki Horasan'a bir ordu gönderdikten sonra ikinci bir orduyu da Herat'a sevk etti. Subaşının Serah'a yürümesi üzerine endişeye kapılan Tuğrul ve Çağrı Beyler bütün ağırlıklarını Merv çölüne gönderdiler. Hatta Horasan'ı terk edip başka bir yurt aramayı bile düşündüler. Bu sırada Çağrı Bey Merv'in kuzey yöresindeki bir kısım Gazneli kuvvetini yenilgiye uğrattıktan sonra Merv'i fethederek Melikül Mülk unvanıyla adına hutbeler okudu. Merv'in düşmesi üzerine hızlıca Selçuklulara saldırmaya geçen Subaşı, Selçuklu komutanlarının kumandasındaki Türkmen kuvvetleriyle Serah yakınlarında Talhap yöresinde savaşa girdi. Burada 2 gün devam eden şiddetli savaş sonrasında Çağrı Bey'in usta askerliği ve yiğitlikleri sayesinde Gazne ordusu ikinci defa kesin olarak yenilgiye uğratıldı. Kazandıkları bu ikinci zafer sonunda Selçuklular bağımsızlığına kavuştular. Eski Türk devlet geleneğine göre Tuğrul Bey Es-Sultanül Muazzam unvanıyla devletin hukuki ve fiili başı olarak Nişabur'a, Çağrı Bey Merve, ve Musa Yabgu da Serah'a hakim ve sahip oldular. Böylece Horasan'da Gazne hakimiyeti tamamen sona erdi. Selçuklular karşısında kaybettiği iki savaştan sonra bölgedeki siyasi ve askeri durumu ciddi şekilde sarsılan Sultan Mesud 50 bin kişilik bir orduyla Selçuklulara karşı yeni bir harekata başladı. Çağrı Bey Sultan'ın bu harekatı üzerine Serah'a geldi. Daha sonra Tuğrul Bey ve Musa Yabgu buraya gelip savaş hazırlıklarına başladılar. Fakat Serah'ta yapılan bir mecliste başta Tuğrul Bey olmak üzere Selçuklu komutanları çok büyük ve çok güçlü olan Gazne ordusuna karşı savaşacak durumları olmadık ileri sürerek daha batıdaki Rey, Cürcan, Cibal ve ardından da Azerbaycan taraflarına çekilme teklifinde bulundular. Fakat Çağrı Bey Horasan'ın asla terk edilmemesini, başka bölge ve ülkelerde tutunabilmenin çok zor olduğunu, Büyük Gazne ordusu karşısında 3. defa zafer kazanacaklarını söyleyerek savaşmayı teklif etti. Onun bu fikri diğer Selçuklu komutanları tarafından da kabul edilince Gazne ordusuyla savaşa girildi. Tarihler 1039'u gösteriyordu. Çağrı Bey'in büyük gayretine rağmen Selçuklu kuvvetleri bu kez yenilgiye uğrayıp çöllere çekilmek zorunda kaldılar. Bununla beraber Selçuklu atlıları Gazne ordusunu yıpratma hücumlarında bulunuyorlardı. Çok geçmeden de Selçuklu reisleri Gaznelilerle geçici bir barış anlaşması imzaladılar. Böylece her iki tarafta kesin sonuçlu bir savaşa hazırlanma imkanı elde etmiş oldu. Bir süre sonra Sultan Mesud 100.000 atlı ve yayadan oluşan devrin en büyük ordusuyla Selçuklulara karşı yeniden harekata geçti. Bunu haber alan Selçuklu komutanları bu ciddi ve tehlikeli durum karşısında Batı İran'a çekilme fikrini sundular. Bu fikir Çağrı Bey tarafından şiddetle reddedildi ve onun çöl yoluyla gelmekte olan yorgun ve ağır Gazne ordusuna karşı zaferi kazanabilecekleri fikri diğer Selçuklu reisleri tarafından bu defa da kabul edildi. Merv ve Serahs arasında bulunan Dandanakan'da cereyan eden bu savaşta Gazne ordusu büyük ve ağır bir yenilgiye uğradı. 1040 yılında gerçekleşen bu savaşta Selçuklu ordusunun başkomutanı olan Çağrı Bey iyi bir taktik uygulamış, yiğitlik göstermiş ve dolayısıyla zaferin kazanılmasında en büyük faktör olmuştu. Bu savaş sonunda Türk İslam ve dünya tarihinde çok büyük roller oynayacak olan Büyük Selçuklu Devleti Horasan'da kurulmuştu. Savaştan hemen sonra toplanan kurultayda alınan kararlara göre Tuğrul Bey sultan olarak başkent Nişabur'da oturacak ve batıdaki ülkelerin fetihleriyle uğraşacaktı. Çağrı Bey, melik ve ordu komutanı sıfatıyla idare merkezi olan Merv'de ikamet edecekti ve Serahs, Belh ile Ceyhun Gazne arasındaki memleketlerin fethiyle de meşgul olacaktı.
Musa Yabgu ise merkezi Herat olmak üzere Sistan'a kadar uzanan memleketlerin fethi üzerine çalışacaktı. Dandanakan zaferinden bir süre sonra Merv'de toplanan Büyük Kurultay'da tespit edilip kararlaştırılan fetih planları uyarınca Çağrı Bey derhal ordusuyla harekete geçecek, Cüzcan, Badgis, Huttulan ile Toharistan'ın diğer şehir ve kalelerini birer birer fethedecekti. Çağrı Bey'in bunu yapması çok uzun sürmemişti. Fakat bu sırada Çağrı Bey hastalanmış ve fetihlere devam edemez olmuştu. Bunu fırsat bilen Gazne Sultanı Sultan Mevdud, Belh ve Toharistan'ı geri almak maksadıyla harekete başlayınca Çağrı Bey oğlu Alparslan bir miktar kuvvetle ona karşı sevk edildi. Alparslan çıktığı bu ilk seferde Gazne kuvvetlerini yenilgiye uğrattı. Bir süre sonra iyileşen Çağrı Bey, oğlu Alparslan'la birlikte Horasan'ın savunması bakımından önemli olan Tirmiz'in üzerine yürüyüp şehri kuşattı. Çağrı Bey şehrin valisi olan Ebul Fazl el-Beyhaki'ye bir mektup gönderip Gazne Devleti'nin hakimiyetinin artık sona erdiğini, bu sebeple onlardan yardım alamayacağını bildirerek kalenin teslimini istedi. Durumu düşünen vali Çağrı Bey'e kaleyi teslim edip Gazne'ye döndü. Çağrı Bey Tirmiz'in fethinden sonra Belh, Kubadiyan, Vaş, Velvaviç şehirlerine bütün Toharistan'ı fethetti ve bu şehirlerin Toharistan'ın idaresini oğlu Alparslan'a bıraktı. Selçukluların amansız düşmanı olan Cend emiri Şah Melik kalabalık bir orduyla Harizmşah İsmail'in idaresindeki Harizm'e gelerek şehre saldırdı ve şehri ele geçirdi. Bunun üzerine Gaznelilerle mücadeleyi bırakan Çağrı Bey bir kısım kuvvetiyle Şah Melik'in önünden kaçıp Selçuklulara sığınan İsmail'i de yanına alarak Harizm'e yürüdü ve Şah Melik'i Harizm'den çekilmeye zorladılar. Şah Melik de Harizm'den çekildi. Fakat bir süre sonra yeniden Harizm'e gelip idareyi eline aldı. Bunun üzerine Çağrı Bey Tuğrul Bey ile birlikte Harizm'e yürüdü. Çok geçmeden Ürgenç'te kuşatılan Şah Melik kuşatmadan güç de olsa kurtulup Gaznelilere sığındı. Böylece Çağrı Bey'in kazandığı başarı sayesinde Harizm Selçuklu Devleti'ne bağlı bir eyalet haline geldi. Bu seferden sonra Çağrı Bey Horasan'ı Selçuklulardan geri almak maksadıyla Karahanlı hükümdarı Arslan Han ve Buheyhi hükümdarı Ebu Kalicar ile bir ittifak yaparak harekata hazırlanan Gazne Sultanı Mevdud ve müttefiklerine karşı savunma tedbirleri aldı. Fakat Çağrı Bey'in damadı Sultan Mevdud'un ölümü, Buveyhi kuvvetlerinin de çöl yolunda telef olması üzerine ciddi bir savaş yapılmadı.
Bu arada Çağrı Bey'in sevk ettiği kuvvetler Harizm'e saldıran Gazne taraftarı Kıpçak emiri Haşka'yı Ürgenç'te yenilgiye uğrattı. Bir müddet sonra Karahanlı hükümdarı Arslan Han Tirmiz'e yürüyüp şehri tahrip ve yağma etti. Daha sonra da Belh ve Tuharistan'ı almak üzere Ceyhun'u geçti. Bunun üzerine Çağrı Bey oğlu Alparslan'ı üzerine sevk etti. Ancak savaşı göze alamayan Arslan Han Çağrı Bey'e başvurup barış isteğinde bulundu. Yapılan müzakerelerden sonra Çağrı Bey onunla Horasan'a ve diğer Selçuklu memleketlerine saldırmaması koşuluyla bir barış anlaşması imzaladı. Bir müddet sonra Çağrı Bey, Büveyhilerin idaresinde bulunan Kirman'a bir miktar kuvvetle oğlu Kavurt Bey'i gönderdi. Bu sırada Musa İnanç Yabgu ve hayatta kalan tek oğlu Böri Sistan'da tam bir hakimiyet kuramamışlardı ve zaman zaman vuku bulan Gazne saldırılarını da önleyememişlerdi. Bu olaylar Çağrı Bey'in herhangi bir idari sahası bulunmayan oğlu Yakuti'nin dikkatini çekmişti. Yakuti babasına ve sultan amcası Tuğrul'a başvurarak Sistan'ın idaresinin kendisine bırakılmasını talep etti. Bu hususta babasının onayını alan Yakuti derhal Musa Yabgu'nun veziri Ebu'l-Faz'dan Sistan'ın kendisine teslim edilmesini istedi ve reddedilmesi üzerine de kuvvetleriyle birlikte Sistan'a yürüdü. Ayrıca Çağrı Bey de vezirden kendi adına hutbe okutturmasını talep etti. Bunun üzerine Musa Yabgu Sultan Tuğrul'a müracaatta bulunarak ondan memleketin istilasına engel olunmasını istedi. Sultan Tuğrul, Musa Yabgu, Veziri Ebu'l-Fazl ve Sistan halkına gönderdiği bir mektupta Sistan'ın idaresini doğru bulmadığını ifade ettikten sonra Çağrı Bey'e de giriştiği bu harekatın Merv'de alınan büyük kurultay kararına aykırı olduğunu sert bir dille bildirdi. Bunun üzerine Musa Yabgu oğlu Börü'yü bir miktar kuvvetle Sistan'a göndererek bölgeyi Çağrı Bey'in idarecilerinden teslim aldı. Böylece Sistan meselesi barış yoluyla çözümlenmiş oldu. Öte yandan Gazne hükümdarı olan Abdülreşit Sistan'ı almak için Hacib'i Emir Bozan'ı bir miktar kuvvetle sevk etti. Fakat Emir Tuğrul Bozan Musa Yabgu'nun kuvvetlerine yenilince Gazne'ye gelip Sultan Abdülreşit'i öldürüp Selçuklulara tabi olarak Gazne devletine hakim oldu. Fakat çok geçmeden Gazneli komutanlardan Kırgız karşı harekata geçerek Tuğrul'u öldürtüp yerine Ferruhzad'ı Gazne tahtına oturttu. Bu sıralarda Çağrı Bey Büst şehrine kadar olan Gazne topraklarını fethetti. Çağrı Bey, Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluş mücadelelerinde daima birlikte hareket ettiği kardeşi Sultan Tuğrul'u çeşitli vesilelerle desteklemişti. Bu arada Çağrı Bey ağır hasta olmasına rağmen saltanat iddiasıyla isyan edip Sultan Tuğrul'u Hamedan'da kuşatan İbrahim Yınal'a karşı derhal oğulları Alparslan, Kavurt ve Yakuti kumandasında kalabalık bir kuvvet göndermişti. Çok geçmeden bu kuvvetler Rey yöresinde tutuştukları bir savaşta İbrahim Yınal'ı bozguna uğrattılar. Esir alınan İbrahim Yınal ve ona destek veren yeğenleri muharasadan kurtarılan Tuğrul Bey'e teslim edildi. Çağrı Bey aynı yıl Serahs'ta vefat etti. Kaynaklarda vefatının 1060 yılında olduğu da kaydedilmiştir. Naaşı daha sonra sultan olan oğlu Alparslan tarafından Merv'de inşa edilen türbesine nakledildi. Çağrı Bey'in Alparslan, Kavut, Yakuti, Süleyman, İlyas, Arslan Hatun adlarında 6 oğlu ve 4 kızı vardı. Kızlarından Abbasi halifesi Kaim Biemrillah'ın karısı Hatice Arslan ile Safiye Hatun'un adları bilinmektedir. Kaynaklar Çağrı Bey'den bahsederken adil, faziletli, dindar ve merhametli bir kişi olarak söz eder. Çağrı Bey cesur ve kabiliyetli bir komutan, küçük kardeşi Tuğrul Bey'in devlet reisliğine rıza gösterecek kadar fedakar ve mütevazı bir insandı.